Sıvı eyeliner en kolay nasıl çekilir? Yanımda Biolis'in eyeliner'ı var. Ben en rahat nasıl çekiyorum onu göstereyim. Bir de böyle bir üçgen hilesi var. O bayağı basit gibi duruyor. Onu göstereyim. <laughs> Eyeliner'ımı açabilirsem göstereceğim. Arkası çıktı, kendisi çıkmadı. Yani niye bu kadar yapıştığını da anlamadım aslında. Açtım. Şöyle rahat ediyorum. Şöyle küçük parmağımla bir kere destek alıyorum buradan. Karşıya bakarak eyeliner'ımı sadece bir çizgi ekliyorum böyle alttan. Nerede olmasını istediğimi hayal ederek. Yine küçük parmağımla destek alarak en ucunu değil de böyle orta kısmından göz kapağıma götürüyorum. Sonra da gözümü kapatıp bir çizgiyle de birleştiriyorum. İçinde boşluk kalmışsa içini dolduruyorum. Ve bu kadar. Ben buradaki katlanma bölgesini yok sayıyorum. Hani yani böyle biraz yamuk duruyor ama gözümü açtığımda daha bütün duruyor. Üçgen yöntemi de şöyleydi. Yine gözünüzün en ucuna üçgen çiziyorsunuz. Bence bu daha zor. Ya da bu üçgeni göz kapağıyla birleştiriyorsunuz ve içini boyuyorsunuz. Bununla böyle biraz daha tombul bir sonuç elde ediyorsunuz üçgen yaptığınız için. Bu arada düşük göz kapakları için karşıya bakınca düzgün duran eyelinerlar bunlar. Bu da daha ince ve daha kibar duruyor bence. Bana bu daha kolay geliyor. Bunu yapmak daha zor geliyor. Bildiğim en kolay yöntemler bunlardı.